Okan ne zaman geliyorsun Kadıköy Okan? Bekliyoruz. Osimhen. Osimhen Skriniar seni bekliyor. Gel de çık buradan hadi.
Hocam burada.
Hadi hadi.
Sağ sol ileri.
Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Kocaeli Spor tebrikler.
Bugün maç çok güzeldi. Kayseri. Kayseri. Abi bu sene şampiyonuz, bir puan kaldı Galatasaray.
Fenerbahçe bu akşam gayet iyiydi. Galatasaray'ın da kaybetmesi sonrasında arayı kapattık. Gayet iyiydi. İki tane gol yememiz iyi olmadı tabii ki. Savunmada biraz daha dikkat etmek gerekiyor ama gayet iyiydik bugün.
Şu an puan farkı 1.
1.
Bu sene o sene mi?
Onu bilmiyorum ama en azından o havaya girdik. Onu hissediyoruz. Takımımıza güveniyoruz, seviyoruz, mutluyuz. İnşallah 2 hafta sonraki Galatasaray maçında da liderliği ele geçireceğiz.
Eğlendik. Bence çok güzel goller attık ama ikinci gole gerek yoktu. Öyle çok güzeldi. Bir de beraber olduğumuz için daha çok eğlendik. Bir de ilk maçımız da gayet güzeldi.
Merhaba, biz Samsun'dan geldik. Ara tatil için. Çok güzel maç oldu. Yavaş yavaş şampiyonluk yürüyüşümüz başladı. Çok mutluyuz. Tedesco'ya, sana çok teşekkür ederiz.
İnşallah bu sezon şampiyon olacağız. 11 senenin ardından.
Abi bugün iyiydik. İyi oyunla sergiledik. Yediğimiz iki gol bence çok saçmaydı. Bunun yazılması gereken hani yine ileri uçta yine bir forvetimiz yoktu. Oynayanlar yine sağ kanat sol kanat oyuncusu. Bugün yine Nene ile Asensio sayesinde kurtulduk, Kerem'le dahil. Yani böyle vereyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün galibiyetten, evet, puan farkı bir galibiyet için de çok mutluyuz. Kazanmamız gerekiyordu Galatasaray'ın mağlubiyetinden sonra. Derbiyi bekliyoruz. İnşallah Ali Koç'un uğursuzluğu gitti. Saadettin Başkan'a buradan sevgiler, saygılar. İnşallah bundan sonra da bu galibiyetler devam edecek. Çok şükür 6 maç galiba bildiğim kadarıyla kaybetmiyoruz. 6 mı 7 mi oldu? O civarda tam saymadık ama asıl Fenerbahçe bu. Çok basit goller yiyoruz. Onları düzeltmemiz lazım. Onun dışında sıkıntı yok. Takımı destekliyoruz. İnşallah yolun sonu güzel olacak.
Çok güzel maçtı benim de ilk Kadıköy maçım. Yani çok heyecanlıydı. Hele Kerem'in golüyle çok sevindim. Tolga Esnen'in de inanılmaz performans gösterdi. Böyle devam edersek sezon sonu şampiyon olacağımızı kesinlikle düşünüyorum. Avrupa'da da güzel başarılar elde edeceğimizi de düşünüyorum. Böyle gidersek işin sonu güzel olacak diye.
Merhabalar.
Nasıl buldunuz bu akşam Fenerbahçe'yi?
Fenerbahçe son 6 haftadır güzel. İnşallah bundan sonra devam edecek. Bu galibiyetimiz de Fenerbahçe düşmanlarına gelsin.
Puan farkı 1.
Hiç sorun değil.
2 hafta sonra Galatasaray maçınız var.
Hiç sorun değil. Bu saatten sonra Galatasaray'la aramız çok çok açılacak. Bu futbolla. Ve bu galibiyetimiz Fenerbahçe düşmanlarına gelsin. Avrupa'da yenildiğimiz zaman alkışlayan düşmanlara gelsin.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Her zaman her yerde en büyük Fenerbahçe.
İlk defa geliyorum. İlk defa galibiyet görüyorum.
Hocam size sorayım, nasıl buldunuz bu akşam Fenerbahçe'yi?
Yani Fenerbahçe iyiydi bu akşam ama daha iyi olmamız lazım ki Galatasaray'a geçelim. İnşallah da geçeceğiz. Okan Buruk bekle bizi, geliyoruz.
Bekleyin, geliyoruz.
Bugün bizim için çok güzel bir maçtı. Her zaman böyle olsun istiyoruz. Ben de.
Hocam size sorayım, nasıl buldunuz bu akşam Fenerbahçe'yi?
Biz Kıbrıs'tan geliyoruz. Bu maç için günlerce şey yaptık, yani bayağı koşturduk bilet bulmak için. Galatasaray'ın puan kaybetmesi zaten bizim için ayrı bir mutluluk oldu. 4-2'lik skor da en büyük sevincimiz oldu burada. Çocukların en azından geldiğine değdi. En azından büyük bir mutluluk yaşadılar yani.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Teşekkürler.
Sağ olun. İyi akşamlar. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl buldunuz Fenerbahçe'yi bu akşam?
Çok güzeldi. Biz de Kıbrıs'tan geldik.
Hoş geldiniz.
Galibiyetler.
Abi bu sene şampiyon Fenerbahçe.
Bravo.
Bu kadar. En büyük Fenerbahçe.
Bu hafta Kayseri'ye 1 Aralık'ta Galatasaray'a çakmaya geleceğiz.
Bu sene şampiyon Fenerbahçe.
Fener'in yılları başladı.
Bu sene şampiyon Fenerbahçe.
Şampiyon Fener.
Galatasaray bekle, geliyoruz.
Kadıköy Cimbom'a mezar olacak. Kadıköy Cimbom'a mezar olacak. Kadıköy Cimbom'a mezar olacak.
En sonunda şampiyon olacağız inşallah. Herkes sabırlı olsun. Bu iş olacak. Az kaldı. Çok az kaldı. Olacak bu iş. Olacak.
10 Kasım Atatürk'ü rahmet ile anıyorum. Danimarka'dan gel herkese selamlar.
Devran dönüyor, devran.
Çok önemli bir şey var. Bunu kimse fark etmiyor ama hakemlere bahis şey yapıldıktan sonra Galatasaray modu düştü. Şimdi de Kocaeli maçlarında gördük. Doğru kararlarla Galatasaray puan kaybetti. Demek ki hakemlerle kazanıyormuş. Buradan da şimdi ona söylüyoruz, arkanızdayız.
Çok güzel bir oyun vardı. Ben çok beğendim. Galatasaray'da inşallah yeneceğiz. Mayıs'ta inşallah şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Mükemmel bir oyun vardı. Ben çok beğendim.
Bu akşam en çok kimi beğendin sahada?
Bu akşam Kerem Aktürkoğlu ile Marco Asensio diyebilirim. Mükemmel bir performans ortaya koydular. İnanıyoruz. Bu sene olacak. Şampiyonluk geleceğiz. İnşallah şampiyon olacağız.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. İyi akşamlar.
Bir de Cimbomlu bir hocası var. Ona da selam gönderecek.
Tabii.
Eyüp hocam selam olsun. Kocaeli'yi yenemediniz. Siz bu Kadıköy'e nasıl geleceksiniz? Kocaeli'yi yenin de önce sonra Kadıköy'e gelin. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Galatasaray bizi beklesin. Çok az kaldı.
En büyük Fenerbahçe.
Teşekkür ederim.
Evet.
Burası Kadıköy, buradan çıkış yok.
Fatih Sultan Tedesco geliyor. Fethedeceğiz orayı.
Ben vallahi bugün Fenerbahçe'yi mükemmel buldum. Yapmadı, yanlış yaptı, yanlışları maçta hiç yapmadı. Güzel bir oyun, güzel bir
Güzel bir oyundu.
Güzel bir oyundu. İlk defa abinin de dediği gibi sağ sol geri yapmadı Fenerbahçe. Biz böyle olduğumuz sürece bizi bu sene kimse yıkamaz. Allah'ın izniyle de Galatasaray da buraya gelecek. Bunları da Galatasaray'ı da burada yıkacağız. Allah'ın izniyle İnşallah. Saadettin Saran'a güveniyoruz. Bu sene Fenerbahçe şampiyon. Diyeceklerim bu kadar. Okan, bir de sana bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlama, bir tane gol yiyip şey yapılmaz yani, anladın mı? Şikenin en büyüğü sizsiniz anasını satayım.
Çok mutluyuz, en büyük Fener. Yendik başı. 4-2. Çok heyecanlıydı.
Teşekkürler. Buyurun. Merhabalar. Şöyle geri gelin hocam.
Tamam, yıllar oldu Fenerbahçe maçını seyretmeyeli. Kızımın şansına bugün. İnşallah. İki sefer Antep maçına geldim, 4-1 yendik. Bugün 4-2 yendik. Evet, konuşmuştuk. Evet. Başarılar nasip olursa önümüzdeki 2 hafta sonra buradan lider olarak ayrılıyoruz. İnşallah.
Teşekkürler.
Merhaba abi. Bu sene inşallah şampiyon olacağız Allah'ın izniyle.
Bravo Semih.
Aramızda bir puan kaldı.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba. Ya benim şimdi En-Nesyri'ye bir çift lafım var. Abi sen Ramazan ayında tek mi gol atıyorsun? Gözünü seveyim ya. Bekliyoruz, gözünü seveyim. Bir kafa vur at onu ya. Abi Yusuf kuyudan çıkmıyor. Sen çık artık, gözünü seveyim ya. Ya haydi. 1, 2, 3. Lay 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 lay. Yanıyorlar, yanıyorlar. De ki Fenerbahçe şampiyon olacak.
Fenerbahçe şampiyon olacak.
De ki.
Kimse görmeden.
De ki yanıyorlar, yanıyorlar, fazla para kesiyorlar.
Yanıyorlar, yanıyorlar, fazla para.
Bravo lan sana. Fenerbahçe. Tek namağlup takım var, o da Fenerbahçe. Başka bir şey yok. Lay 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 lay. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol.
Evet. Fenerbahçe 1 Aralık'ta Galatasaray'ı yenecek.
Maç güzeldi, maç güzeldi. Ama yani yenen goller basitti. O kesin. Biraz daha gelişme var. Biraz daha hocayla iç içe olmamız var. Yani biraz daha aile ortamımız var, o kesin. Biraz daha ama ihtiyacımız var bazı şeylere. Şu Avrupa'da biraz daha toparlanmamız lazım. O verilmeyen penaltımızla beraber biraz daha ama penaltıya kalmamamız lazım. 90+5'te bir penaltıya bakmayacağız. 90+5'e kadar hiçbir şey yapmadıysan 90+5'te bir şey yapamazsın. En-Nesyri'nin şut gücü yok kardeşim, vuramıyor, ne yapacağız? Jhon Duran kendini yere atmaktansa önündeki topa bir koş. Önündeydi zaten, kendini yere attı yani. Penaltıya tutulmayacağız yani.
Jhon Duran yok ya.
Ya biraz daha Jhon Duran penaltı pozisyonu vardı ya 90+5'te.
Ne zaman? Bir önceki maç.
Avrupa maçı.
Çekti hocam.
Avrupa maçında. Biraz daha şu aile ortamını kurduktan sonrasında Fenerbahçe özüne dönecek. Ama biraz daha bir ihtiyacımız var bazı şeyler. O kesin.
Takım iyiydi bugün.
Takım iyi. Takım birlik beraberlik içinde. Tedesco gelmiş herkese böyle böyle bağırıyor. Abi adam yapıyor.
Aynen yapıyor.
Adam aile birliğini oluşturdu. Alkış.
Adam oluşturdu abi aile ortamını. Bize bu lazımdı. Ya yakın zamanda görürsünüz. Aziz Yıldırım, Ali Koç herkesle iç içe olur bu adam. Fenerbahçe'yi birleştirdikten sonra Fenerbahçe'yi kimse yenemez. Biz Real Madrid'den de Bayern Münih'ten de Barcelona hepsinden büyüğüz. Basketbolda, voleybolda, yüzmede, her şeyde, teniste bu kadar başarılı bir kulüp dünyada var mı?
Yok.
Real Madrid. Bak şu zamanda iki tane Euroleague şampiyonluğumuz var. Şu anda Euroleague şampiyonluğu iki tane olan takımlardan, sayılı takımlardan biz biriyiz. Şu anda Amerika'da biliyorsun NBA oynanıyor. İki tane, üç tane, dört tane takım alacaklardı. Bir tanesini Fenerbahçe almaya gibi düşünüyorlardı. Çünkü ligi büyütmek istiyorlardı. O kadar büyük bir kulübüz biz arkadaşlar.
Doğru söylüyor hocam.
Bunlar bizim için basit şeyler. Her şey Fenerbahçe için.
Arkadaşlar burada ufaklıklar var. Bir de onları tutun.
Buyurun.
Bak oğlum konuş bakayım ne diyorsun?
Hoş geldiniz. Gelin.
Tamam bırak.
Ona değil, ona git, ona.
Söyle söyle konuş. Ulan en azından şampiyon.
Şuna söyle, şuna söyle.
Size soruyu sordum hocam.
Arkadaşlar gerçekten güzel maçtı. Bugün de şansımızı Galatasaray mağlup oldu. Saadettin Başkan'ı tebrik ediyorum. Ama bak gerçekten bunu samimi olarak söylüyorum. İyi oldu. Yayın yaptınız. En büyük hatamız şu hakemlerle taraf. Bak hakemleri ıslık çalıyoruz. Adamlar ne kadar. Bir de rakip takımları ıslık çakıyoruz. Yanlış anlamayın ya. Adamları biz kendimiz motive ediyoruz ya. Bırak alkışlı bir gün girsin ya. Takım havaya girmiş. Saadettin Başkan'ı tebrik ediyorum. Gerçekten. Ama bu yolun sonu şampiyonluk arkadaşlar.
İnşallah abi.
Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olsun beyler.
İnşallah abi. Başkan konuştu.
Hadi bakalım.
Abi Çankırı Gaz'dan geldim. Allah'ın izniyle bu sene şampiyonuz.
Ne zamandır ayağımı basmıyordum. Ayağım uğurlu geldi.
Teşekkür ederim.
Fener'in kovboyu burada. Kadıköy'ün kovboyu burada.
Kim? Siz mi oluyorsunuz?
He?
Siz mi oluyorsunuz?
He.
Kendinizden bahsediyorsunuz değil mi?
Kadıköy'ün kovboyu burada. Ha.
Bugün nasıl buldunuz Fenerbahçe'yi? İzlediniz mi maçı?
İzlemedim, ben ekmeğime bakıyorum ama ben duyuyorum.
O sene bu sene mi peki? Şampiyon olur mu Fenerbahçe?
Bu sene şampiyon abi. Galatasaray yenildi ya.
Evet.
1-0 yenildi değil mi?
Evet. Fenerbahçe de 4-2 kazandı.
Oh! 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 İlaç gibi ratya. Bir puan kaldı. Bundan sonra Galatasaray tak tak.